Merhabalar arkadaşlar, Zümre'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle etimekli tatlı yapacağız ve bunun için hemen malzemelerimizi bir sayalım. Şerbeti için iki yüz gram şeker, üç yüz gram da kaynamış suya ihtiyacımız var. Muhallebisi için yüz gram un, otuz gram nişasta, buğday nişastası, mısır nişastası hiç fark etmez. yüz gram şeker, bir çay kaşığı kadar vanilya özütü kullanacağım. yirmi gram bir yemek kaşığı kadar, yani yirmi gram tereyağı, bir litre sütümüz var. Ve e, kreması içinde, üzerinin kreması içinde iki yüz gram krema, yüz gram da bitter çikolata. Şeker kullanmıyorum. Zaten yeterince şekeri var. E, şerbetinde olsun gerek muhallebisinde olsun. O yüzden burada şeker kullanmıyorum ama bitter çikolata size biraz e, tadı yoğun geliyorsa biraz şeker kullanabilirsiniz. Ve son olarak bir pakette etimeke ihtiyacımız var. Şimdi hemen yapılışına geçeceğiz. Öncelikle kremasını hazırlayacağız. Çünkü bu soğuması lazım. Biz diğer işlemleri yaparken de kendisi soğuyacaktır. Hemen malzemelerimi kenara alıyorum. Çikolatalarımı ince ince doğrayacağım. Şimdi kremamızı boşaltıyoruz tenceremize. Altını da açıyoruz. Şöyle kaynamaya yakın ocağın altını kapatıyorum. Yani kaynatmayacağım. Sadece kaynamaya yakın. Sıcak olması yeterli. Şimdi başka bir kaba alıyorum. Çikolatalarımı, kremayı direkt üzerine dökeceğim. Sıcak olan kremamı. Şöyle biraz bekleteceğim. Çikolatalar iyice erisin. Üzerini kapatalım kremayla. Onlar bir dakika kadar bekledikten sonra eriyecektir zaten. Şimdi beklemiş olan çikolatalı karışımımızı şöyle güzelce karıştırıyoruz.
Yani pürüzsüz bir hal alana kadar karıştıralım. Ve e, biz tatlımızın son aşamasına gelene kadar bunu buzdolabına kaldırıyorum. Biraz oda sıcaklığına indikten sonra buzdolabına kaldırıyorum. Ve tamamen soğumasını bekliyorum. Evet, şimdi şerbetimiz için olan şekerimizi tenceremize ilave ediyoruz. Benim tasımın dibi biraz ıslakmış herhalde, şeker ıslanmış. Şimdi karamelize olana kadar e, orta ateşte bekliyoruz. Karıştırmıyoruz. İlk şekerler eriyene kadar bir ellemiyoruz. Evet, şimdi şeker erimeye başladı. Gördüğünüz gibi hiç ellemedim. Şimdi yavaş yavaş bunu karıştırabilirim. Çünkü ilk etapta ellediğim zaman sıcaklığını sürekli e, düşürmüş olacağım ve çok geç eriyecektir. Şimdi o kendi sıcaklığıyla daha kolay eritecek diğer kalan şekerleri de. Şimdi bana göre yeter karamelize olması. Altını biraz kısıyorum. Kaynar suyumuz üç yüz gramdı. üç yüz gram kaynar suyumuzu dikkatlice eklememiz lazım. Biraz daha derin bir tencere seçiyorum çünkü fazla sıçrıyor. Gerçekten dikkat ederek ekleyelim. Şimdi ilk sıcaklığını attıktan sonra o kadar sıçramayacak. Şimdi güzelce kaynamaya bırakıyorum. Ee, suya ekledikten sonra tekrar bütünleşen şeker e, erisin diye. Altını tekrar biraz daha açabilirim. Dibinde kalan tüm şekerler eriyene kadar böyle biraz kaynatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tüm şekerler eridi. Şimdi ocağımın altını kısıp kenara alabilirim. Şimdi hazırladığımız şerbetimizi etimeklerin üzerine güzelce gezdiriyoruz. Önce birer kaşık koyacağım. Diğerlerini bitirene kadar çekecektir. Fazla sulu olmasını istemediğim için birer kaşık önce bir ekliyorum.
Etimekler güzelce şerbetini çekene kadar biz de muhallebisini hazırlayacağız. Bunlar kenarda beklesinler. Hemen ocağın başına geçelim. Sütümüzü tencereye boşaltıyoruz. Şöyle yarısını yapacağım. Ee, kuru malzemeleri karıştırması biraz daha kolay olsun diye. Nişasta, un, şeker ve vanilya özütü. Şöyle altını açmadan güzelce bir karıştırayım. Evet, şimdi altını açıyorum. Şimdi benim ocağım küçük olduğu için, şu küçük ocakta yaptığım için ben full açacağım şimdi altını. Siz orta derecede de açabilirsiniz, orta ateşte. Hemen geriye kalan sütümü de ilave ediyorum. Evet, şimdi muhallebi kıvamını alana kadar ara ara karıştıralım. Dibine tutmasın. Evet, şimdi muhallebi göz göz olmaya başladı. Böyle baloncuklar çıkarıyor. Hemen tereyağımızı da ekliyoruz. Ve tereyağı eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Ve muhallebimiz hazır olmuş hale geliyor. Evet, şimdi muhallebimizi güzelce karıştırdık. Etimeklerin üzerine paylaştıracağız. Şöyle birer kepçe ekliyorum. Dilerseniz bunu borcamda da yapabilirsiniz. Fakat böyle küçük porsiyonlar daha bir zevkli oluyor yemesi. Yani ben daha çok tercih ediyorum. O yüzden tarifi de bu şekilde yaptım ama borcamda da gayet güzel duruyor. Evet, şimdi bütün muhallebileri e, dağıttıktan sonra üzerine biraz kabuk bağlamasını bekliyorum. O esnada da buzdolabından çıkardığımız e, çikolatalı kremamızı çırpacağız. Kremanın soğuk olmasına dikkat edin. E, kremamız gerçekten buz gibi olması lazım. Çok soğuk olması lazım. Yoksa e, istediğimiz e, şekilde çırpılmayacak ve kesilecektir. Şimdi hemen çırpmaya başlayalım. Evet, şimdi muhallebimizi alıyoruz. Güzelce kremamızı bütün muhallebilere yetecek şekilde paylaştırıyorum. Bu tarifle yaklaşık dokuz on tane böyle kaseler çıkıyor. Tabii bu sizin kaselerinizin birazcık da büyüklüğüne bağlı. Muhallebiyi ne kadar alır. Evet, tarif bu kadardı. Şimdi son olarak süsleyebilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben biraz kakao serpiştirmek istiyorum. Çok yakıştığını düşündüğüm için. Siz de dilediğiniz gibi Hindistan cevizi olabilir.
Ee, ufalanmış ceviz, badem, fındık, fıstık olabilir. Ya da bu şekilde bırakabilirsiniz. Evet, ben servisimi bu şekilde yapmayı tercih ettim. Siz de dediğim gibi dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ee, tatlımızı tüketmeden önce en az iki üç saat buzdolabında beklemesi çok daha güzel olacaktır lezzet açısından. Ama bir gece beklerse çok çok daha lezzetli olacaktır. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. Yorum kısmına eğer sorularınız veya yorumlarınız varsa yazmayı ihmal etmeyin. Seve seve cevaplandıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.